İlk date'te kahve mi içilmeli, yemek mi yenmeli?
Valla benim kahve için bir dakika bile zamanım yok. Biliyorsun bu konuda çok netim. Asla ya bir kere biz böyle on yedi on sekiz yaşında değiliz, teenage değiliz. Yani bizim yaşımızdaki insanlar için kahveye zaman ya benim saçım, başım, fönüm, hazırlanmam zaten iki saat.
Zaten üç <laughs>
Ben bir de bu İstanbul trafiğinde yol gideceğim.
yol gidiyorum.
Valeye, valeye de dünya kadar para vereceğim.
Al sana beş saat para vereceğim. Ne bir kahve içtin.
Bir kahve, bir kahve öyle bir şey yok. Bir de bir kahvelik zaman diliminde ben bir kere adamın nasıl hesap ödediğini görmek istiyorum. E, davranışını görmek istiyorum garsonlara. Tavırlarını görmek istiyorum. Masanın devamındaki bonkör mü, cimri mi, oturuşu, tarzı, beden dili, benimle daha süreyi uzatmak istiyor mu? Yemek sonrası kahve içebiliriz isterse.
Tamam, hemen soru geliyor o zaman. İlk date'te ya da genellikle, evet, erkekler mi hesabı ödemeli?
İlk, evet, soruyu tahmin ediyorum. Evet. Bence ilk date'te asla kadın ödememeli.
Kadınlar ödeyemez mi?
Asla yani.
Bu bir red flag mı?
Yani şöyle bir şey var. Ee, bir kere erkeğin profilini anlayamazsın zaten hesap ödemezse.
Hmm.
Genel tarzında. Ekstra da şöyle bir durum var. Zaten erkek hesap ödemeli. Bu bir e, Türkiye'de oturmuş bir görgü kuralı.
Hı hı.
E, ilişki ilerledikçe hesaplar zaman zaman ortak ödenebilir. Zaman zaman altını çiziyorum. Çünkü hayatta roller var. O rollerin ne kadar dışına çıkarsak o zaman işte ilişkiler ne yazık ki böyle savsaklıyor.
Peki.